Herkese merhabalar, ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Yepyeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Yeni aldığım evi size göstermek istedim. Beğendiniz mi? Topraktan girdim. <laughs> Şaka bir yana. Neredeyim biliyor musunuz? Prag'ın yaklaşık 65 kilometre kuzeydoğusunda Milovice denilen bir kasabadayım. Bu kasabanın özelliği hemen buranın birazcık daha gerisinde Çekoslovakya tarihinin en büyük hava üslerinden birinin merkezi olması. Bu hava üssü ta Avusturya Macaristan İmparatorluğu'ndan bu yana gelen bir hava üssü. Burayı genellikle eğitim amacıyla da çok kullanmışlar. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'ndan sonra Çekoslovak Cumhuriyeti ortaya çıktığında Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ta ki İkinci Dünya Savaşı'na kadar Çekoslovaklar kullanmış. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanlar gelmişler, burada iyi eğitim olur demişler. Almanlar da kullanmışlar ama asıl burayı büyütenler 1968'deki işgalden sonra, Rus işgalinden sonra Sovyetler. 68'den sonra burası Doğu blokunun ve Soğuk Savaş'ın merkezlerinden biri haline gelmiş. Ve onlar da geleneği bozmamışlar. Eğitim amacıyla kullanmışlar burayı. Ta ki 1989'da biliyorsunuz Doğu bloku parçalanmıştı. Ruslar 91'e kadar burada kalmışlar. 91 yılında da burada bir Mig29 eğitim filosu varmış. Bugün onlardan hiçbir eser yok. Bu üssün bir kısmını ben geçen yaz gezmiştim. Ondan videolar olacak ama bugün de değişik maceralar yaşadım. Onları da size göstereceğim. Hadi gelin beraber izleyelim. Burada sanki bir jeneratör odası gibi bir yer var veya bir guard kulübesi. Arkada kuleden kalanlar görünüyor. O arkadaki binalar şu an kullanılıyor. Kule sadece bir baca gibi bir şey kalmış orada. Yan yollardan bir tanesine girdim. Bu büyük bir olasılıkla destek yollarından bir tanesi veya taksi yolu olması için bayağı bir dar. İşin ilginç tarafı burası açıktı.
Pek açık olmasını tahmin etmiyordum ama bakalım, göreceğiz. Gidebildiğim kadar gideceğim. Evet, görmüş olduğunuz tanklar yakıt tankları. Tabii burada uçaklar uçacağı için bir sürü de yakıt depolanması gerekiyor ve bunlar yere gömülmüş olan yakıt depoları. Tabii ki stratejik açıdan bunları toprağın yüzünde saklamak mümkün olmayacağı için Ruslar gelmişler, toprağın içine gömmüşler. Tabii toprağın içine gömdükleri için de, öyle de bırakıp da gittikleri için de çok da fazla çevreyi düşünmedikleri için de şimdi Çekler bunları kaldırmak durumundalar. Biraz daha içini göreceğiz. Bunların tabii topraktan çıkarılması lazım. Topraktan çıkarılırken çevreyi koruyacak bir şekilde olması lazım. Aşağıda görmüş olduğunuz makine de sanırım bunu sağlıyor. Ayrıca biraz daha ileri gidip bakacağım. Eğer orada gizli bir şeyler var mı diye. Gördüğünüz gibi yakıt tankları bayağı kötü durumdalar. Bence büyük bir zaman 91'den bu yana bayağı bir uzun yıllar terk edildiler. Bakılmadılar, etmediler, eylemediler. Onun arkasından da sanırım kimse bunları doğru düzgün toparlayamadı. Burası acayip bir koku var burada. Lağım kokusu değil, yakıt kokusu değil ama böyle bir metal kokusu var. Sanırım bu paslanmış metaller de bundan kaynaklanıyor. Yakıt depoları çok büyük. Hatta o kadar büyük ki bunları diklemesine koymuşlar zannedersem. Çünkü yanda gördüğünüz gibi merdivenler var. Bakım yapacak insanların buraya girebilmesi için. Evet, bilmiyorum bunlar yakıt depolarını çıkarmak için mi sadece kullanılıyor, yoksa burada görmüş olduğunuz kayalar için mi? Yoksa bunlar belli bir binaların alt katları mı, onlar mı yıkılıyor? Ama şu an bir yıkım işlemi var, belli olan o. Bayağı ilginç. Çok da fazla dikkat çekmeden ayrılmak lazım buradan. Şu an gittiğim yol sanırım biraz önce giremediğim taksi yolunun şeyleri, kalıntıları. Biraz evvel yakıt tanklarını çekmiştim size. Yakıt tanklarını geçince bir adam geliyordu bana doğru. O yüzden ben de arabaya atlayıp gelmek durumunda kaldım. Sol tarafta hangarları görüyorsunuz. Bu hangarlar bir kısmı hala ulaşılabiliyor. Bazılarını hatta kullanıyorlar bile. Onları daha sonra çekeceğim.
Biraz evvel bayağı tırstım çünkü açık bir kapı vardı. Oradan girdim ama galiba oradan <laughs> girmemem gerekiyordu. Abi onlar da kapıyı açık bırakmasalardı. Tek bir girişli bir kapı. Yani girdikten sonra, devam ettikten sonra size o yakıt tanklarını çekmiştim. Ondan sonra tekrar o tanktan geri çıkmanız, yani o yoldan geri çıkmanız gerekiyor. Benim arkamdan çekerken de söylemiştim. Adamın biri geliyor, bakıyor bana filan falan diye, ne yaptığımı ne ettiğimi merak ediyor diye. Ben de girdim baktım. Sonuçta kapı açıktı. Kapı açık olduğu için de ben de arabayla girdim. Arabadan çıktıktan sonra size yakıt depolarını çektim. Bu sırada ben tabii kamerayı tutarken göz ucuyla da bir adamın bana doğru yaklaştığını gördüm. Hatta çekimde görmüşsünüzdür. Ben bir an önce buradan uzaklaşayım filan diyordum. Sonuçta ne oldu? Uzaklaştım. Ondan sonra geldiğim yönde batıya doğru devam ettim. Tabii yol bitiyordu. Yol bittiği için de geri dönmek ve tekrar geldiğim kapıdan doğu tarafından çıkmam gerekiyordu. Bu arada beni gözetleyen adam gitmiş kapıyı kapatmış. Benim çıkmamı engellemiş <laughs> arabayla. Şimdi öyle olunca da adama dert anlatmak zorunda kaldım. Benim Çekçem belki 20 kelimenin ötesine geçmiyor. Fakat biraz anlayabiliyorum da. Bana ne yapıyorsun burada dedi. Biz burada dedi, iş yapıyoruz filan falan. Ne işin var senin burada dedi. Ben dedim işte fotoğrafı, işte şudur budur, YouTube, YouTube, şey dedim, ben pilotum dedim filan falan. Ki İngilizce biliyor musunuz dedim. Hayır dedi. Çekçe biliyor musun sen dedi. Ondan sonra şef mef bir şeyler dedi. Arka tarafı gösterdi, şantiyenin olduğu tarafa doğru. Şefle konuşacaksın. Hani o İngilizce bilir filan falan gibilerinden bir şeyler söyledi. Yani herif ızbandut gibi bir herif. Nasıl anlatacağız? Kapıyı kapatmış. Arabayı nasıl götüreceğim oradan bilmiyorum. Dolayısıyla adamla gittik. Şefiyle de çatpak İngilizce bir şeyler anlaştık. Benim fotoğraflarımı gösterdim telefonumdan. Uçuşla ilgili fotoğraflarımı. Adam o bu filan falan dedi ama dedi senin burada olmaman lazım dedi. Çok kötü bir İngilizcesi vardı ama yine de anlaştık. İşte böyle birazcık böyle ben pilotum muhabbetini uygulayınca biraz da işte ya işte bak sana resimleri göstereyim filan falan deyince insanlar biraz yumuşuyorlar. Özür dilerim dedim. I am sorry dedim. O da ona o kadarını da anladı tabii. Yani tatlı dil yılanı deliğinden çıkarırmış. Tatlı dil bu sefer Kaptan Baha'yı da tuzaktan çıkardı diyelim, öyle diyelim. Ama tırsmadım değil. Yabancı bir ülkedesiniz. İngilizce doğru düzgün bilmiyorlar, etmiyorlar, eylemiyorlar. Yani neyse, umarım Zeynep bunu izlemiyordur. <laughs> <laughs> Bakalım, devam ediyoruz gezmeye. Evet, burası görmüş olduğunuz yer havaalanının kuzeyini ve kuzeydoğusunu kaplayan büyük bir apron bölgesi. Zamanında burada kule de varmış. Kulenin bulunduğu yer artık tamamıyla yıkılmış durumda. Hangarların yıkımları hala devam ediyor. Apron bölgesi her ne kadar hala üzerinde sürülebilir olsa da, evet görüyorsunuz bir kamyon dolusu hafriyat kamyonu. Bu da buranın eski hali. Gördüğünüz gibi MiG-23'ler var. Ruslar eskiden buralarda eğitim uçuşu yapıyorlarmış. Tabii şu an onlardan geriye hiçbir şey kalmamış durumda. Evet, şu an pistin kuzeydoğusunda bulunan 4 29 korunağının eskiden bulunduğu yerdeyiz. Burada 4 tane korugan inşa etmişler. Pistin hemen başında, aynı şekilde diğer ucunda da uçak koruganları var. Onlar şu an hala ayakta duruyorlar. Bunlar yanılmıyorsam hani bir an önce pistten kalksınlar diye hazırda bekleyen uçakların olduğu yerler. Gördüğünüz gibi yıkım devam ediyor. Gerçi bunlar yıkım değil artık. Yıkılmışlar. Betonları artık taşınıyor. Hafriyat kamyonları da ortalıkta. Burada da gördüğünüz gibi taksi yolunun görüntüsü var. Doğrudan taksi yolundan hemen önümüzde görünen pistin, kocaman pistin oraya devam etmeleri için hazırda bekleyen uçakların park ettiği yer. Ne yazık ki koruganlar artık burada değil. Bu gördüğünüzde havaalanının güneyinde bulunan taksi yolu. Gördüğünüz gibi kuzeyindeki taksi yoluna göre daha dar ama yine de MiG-29'ların buradan taksi yapmasına engel değil. Aynı zamanda burada helikopterler de var tabii ki. Şu an tabii ağaçlar büyümüş durumda ama onun zamanında bu üs kullanıldığı zaman bu ağaçlar orada olmadığı için taksi yapmalarında sorun yok. Ama kuzey tarafında asıl şu an ayakta kalan hangarlar. Ben de sizlere onları göstermek istiyorum. Büyük bir olasılıkla bir jeneratör binası gibi bir bina var burada. O amaçla kullanılmış. Üzerinde grafitiler vesaire çok var. Özellikle buralarda bu binaların hepsinde grafitiler görmek mümkün. Dediğim gibi bir sürü binalar arkada da gördüğünüz üzere yıkılmış durumdalar. Biz şu an pistin yaklaşık ortasından biraz daha kısa bir bölümden sonuna kadar yürümüş bulunuyoruz. Tabii ki piste girmeyeceğiz ama taksi yolunun kenarlarından Değişik yerleri görüyoruz. Zannedersem burada yine bir ufak bir yol gidiyor. Bu giden yol büyük bir olasılıkla arkadaki hangarlara giden yol. Arkadaki binalar, idari binalar veya hangarlar. Benim tahminimce büyük bir olasılıkla hangarlar yıkılmış durumdalar. Burada da bir taksi yolu var. Bayağı bir kötü durumda. Otlar büyümüş, betonlar çatlamış. Geriye kalan binalardan da sadece beton yıkıntıları, kırıntıları var. Yolda tekrar devam ediyoruz. En uçtaki hangarlara geldik. Onlar bugün kullanılmıyor mu, kullanılmıyor mu belli değil. Burada bir de gördüğünüz gibi şey var. Hangarın kapısına geldik. Hangarın kapısı çok ilginç. Çelik konstrüksiyon üzerine beton yapılmış durumda. Mümkün olduğu kadar bombalardan korumak için yapılmış tabii ama tabii ne kadar ağır olduğunu da düşünmek gerek. Bu hangarlardan yaklaşık 5-6 tane var bu havaalanında. Hepsini size göstermeye çalışacağız. Bakalım ne kadar başarılı olacağız ama çok çok ilginç çünkü bu yıllardır kullanılmayan bir şey. Belki de yıllardır açılmayan bir kapı. Belki de kullanılıyordur, bilmiyoruz ama sadece bu beton ve çelikten yapılma kapıyı açmak bile bayağı bir güç ister. Bunun için de eminim bir elektrik motorları vesaire vesaire de kullanılmıştır. Neyse, gezimize devam ediyoruz. Bizi takip edin. Eski Sovyet üstünde devam ediyoruz yürümeye. Bir bakım merkezi gibi bir yere geldik. Buraya bir sürü kamyon ve araba lastiği getirmişler. Neden olduğunu bilmiyoruz ama değişik türden grafitiler de mevcut. Tabii buranın bu şekilde bırakılmış olması ilginç. Kendi kaderini terk edilmiş durumda. Kendi kaderini terk edilmenin ötesinde biraz da böyle bakımsızlıktan çürüyor. Acaba burayı ileride kullanmak için koruyabilirler miydi? Veya ileriki kuşaklara tarihini ülkenin göstermek amacıyla restore edilebilir miydi? Onu bilemiyoruz. Arkadaşım bu arada merdivenlerden tepelere çıktı. Gördüğünüz gibi çatı da artık çöküyor. Ahşaptan bir çatı yapılmış. Bu kadar senelerdir dayanıyor olması çok ilginç. Ama şu an binanın içerisindeyim ve çok değişik bir duygu veriyor insana. Çünkü bundan yaklaşık 30-35 sene öncesine dayanınca burası bir hava üssüymüş Ruslar tarafından kullanılan. Ve Ruslar tarafından kullanılmanın ötesinde burada Rusya'nın, daha doğrusu Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin batıdaki en ileri hava üssü olduğu söyleniliyor. Hatta ve hatta burada zamanında atom bombalarının bile depolandığı, ileride kullanılmak üzere olabilecek bir 3. Dünya Savaşı'nda Batı'ya karşı kullanılmak üzere depolandığı da söylenenler arasında.
Evet, binanın etrafındaki hangarın yanındaki destek binalarından şu an işte bir duvar, iki duvar kalmış durumda. Şimdi de pisti görüyorsunuz. 80 metre genişliğindeki bir pist. Ta 1991'e kadar bu pistten MiG-29'lar kalkıyormuş. Uzun yıllardır buraya o büyüklükte veya o performansa sahip herhangi bir uçak gelmemiş durumda. Belki de duymuşsunuzdur, videonun sonuna doğru bir ses vardı. O seste de bana yaklaşan bir arabanın sesiydi. Önümde görmüş olduğunuz araba beni takip et, senin burada bulunmaman lazım dedi. Burası özel bir mülkiyete ait bir yerdir dedi. Ama bununla ilgili herhangi bir yazı vesaire uyarı yoktu. Bugün ikinci defa başım belaya giriyor. Burada gördüğünüz gibi bir iki tane Kitfox uçakları var, kit uçaklar var. Ve maalesef ben geçen sene görmüş olduğum hangarları bu sene göremeden hızlı bir şekilde bu hava üssünü terk etmek durumundayım. Tabii burası artık hava üssü olarak kullanılmıyor, o kesin. Ama yine de nedendir bilinmez, hiçbir uyarı levhası olmamasına rağmen bana geldiler, arabayla yaklaştılar. Bir suçluymuşum gibi davranıp beni dışarı çıkarıyorlar şu an. Milovice hala bugün içerisinde insanların yaşadığı bir kasaba, bir ufak bir şehir. Gördüğünüz gibi bu şehrin ortasındaki evler bana daha çok asker ailelerinin lojmanlarını andırıyor. Şu an tabii insanlar tarafından sahiplenilmiş evler ama zamanında bunlarda Rus askerlerinin kaldığının hiçbir şüphesi yok. Çünkü gördüğünüz gibi askeri lojmanlar şekilde yapılmışlar.